Necmi Saran, İlyas Demiröz, Alper Gündoğdu, Hulusi Namık, Mert Kopar. Eğer sen de videoda ismi olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yazmayı yeterlidir. Geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Biz de iyi olmaya çalışıyoruz çok şükür. Yeni bir gün, yeni bir video. Bakalım bizi ne bekliyor? Geçelim. Şu iki eşek sıpasıyla başlayalım. Ne yapıyorsunuz gençler? Durum nasıl? Şimdi bu eşek sıpası Şami dişiyi dövüp duruyor. Bunun kulağını çekmem gerekiyor. Kıyamıyorum da ona. Siz ona bir şey söyleyin. Aklını başına alsın. Böyle olmaz. Öyle değil mi oluşum? Akıllısın akıllısın dedik. Baktım eşekliğe bağladın. Öyle bir şey olamaz. Aklını başına al. Kırmızı nakışlarımıza geçtik. <laughs> Sürekli bir e, öpüşme modundalar. Çiftleşme modundalar. Ama <laughs> maalesef ki bir türlü yavru alamadık arkadaşlar. Nasip kısmet işidir biliyorsunuz. Belki Allah nasip eder de bunlardan bir çift yavru alırız. Çok da isterim gerçekten. Kuşlar kaliteli kuşlar. Ama olmayınca da olmuyor, yapacak bir şey yok. Çiftleşecekler. Yani orada nasıl çiftleşmeyi düşünüyorsunuz? Ben onu şu an düşünüyorum da. Yani gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde çiftleşiyorlar. Ben şunu düşünüyorum. Diyorum ki dişinin yumurta bölümünde bir bezelenme var. O bezelenmeden dolayı yumurtlamıyor olabilirler. Babasının gülü. Benim ilkimdir ilkim. Onun değeri herkesten daha yüksektir. Değil mi oğluşum? Değil mi aslan parçam? Ne yapıyorsun? Nasıl sert bakıyor. <laughs> Herkülüm. Aslan parçam. Niye o kadar sert bakıyorsun oğlum babaya? Tamam, anladık. Bu arada e, ben bu şafraları getirirken, biliyorsunuz deprem bölgesinden geldiler bize. Onları getirirken bir tane de yumurta vardı arkadaşlar. O yumurtayı da aldım. Herkül'ün altına serdim. Şu an Herkül kendi yumurtalarıyla beraber yumurtaya yatıyor. İnşallah sorunsuz bir şekilde aynı süre zarfında yumurtadan çıkarlar. Temennim şu an tamamen bundan yana. Fazla da oğlumu rahatsız etmeyip buradan ayrılıyorum. Evet, burada bu iki eşek sıpası var.
Yerleri de geniş görüyorsunuz, rahat. Bayağı tabii güzel. Hollanda'yla Güllü. Diyeceksiniz ki ne alaka? Yani arkadaşlar bu eşleştirmeyi ben kendim yapmadım. Kendileri eşleşti. Yumurtladılar. Ben de buraya sürdüm. Yapacak da bir şey yok. Gayet de güzel bir eşleşme oldu diye düşünüyorum. Yavrular ne çıkar? Hiçbir bilgim yok. Bilgisi olanlar, böyle bir eşleşme daha önce yapmış olanlar yorumda kendini bir belirtsin. Ne yavru aldılar bir görelim. İnşallah biz de en iyisine sahip oluruz. En güzelleri de sizlerin olsun. Buradan da ayrılıyorum. Hemen burada benim iki tane tatlikom, tatlikom. Bunlar benim tatlışlarım. Bunlar benim tatlışlarım. Bunlar benim <laughs> en sevdiklerim işte. Ben alalara, hele ki şekeri alalara gerçekten çok bağlıyım. Benim e, ilk kuşlarım da şekeriydi. Dişi alam sanki biraz belini bükmüş gibi ama ufak. Zaten bel kısmına bakın, bir genişlemiş. Değil mi? Bel kısmı genişlemiş. Altlarına folluklarını da attım. Fazla sürmez yumurtlamaları. Bir haftaya havalar ısındıktan sonra pat pat hepsi yumurtlar. Alalarımı seviyorum gerçekten. Hele ki şekeri çok seviyorum. Bir çift daha ala getirebilirim. Bakalım zaman bize ne gösterecek. Şimdi sizi şu eşek sıpalarını görüyor musunuz? Şu eşek sıpalarını. Oraya götüreceğim. Dişi belini bükmüş. Yumurtlayacak yumurtlayacak. Öyle gözüküyor. Gidelim bakalım yanlarına ne yapıyorlar. Ne yapıyorsunuz gençler? Durum nedir? Şimdi diyeceksiniz ki e, folluğun içinde neden böyle dışkı var? Kendileri yapmış arkadaşlar. Bu dışkıyı niye yapıyorlar? Onun da ufak bir bilgisini vereyim. Bu dışkıyı folluğun içine yaparlar. Sonra folluğun üzerine otururlar. Dışkıyı kuruturlar. Bu dışkı yavrular için bir ısı kaynağı olacak. Bir soba gibi düşünün. Yavrular çıktığında o dışkı onları ısıtacak. Bu yüzden güvercinler böyle bir taktik uyguluyorlar. Gerçekten de şaheser bir taktik. Yani ben kırk yıl düşünsem aklıma gelmez. Dışkı kuşları e, sıcak tutar. Buradan da onlara gerçekten helal olsun diyorum. Burada benim eşek sıpam var. Eşek sıpam maalesef ki bugün biraz keyifsiz gibi duruyor. Son teleklerini attı artık. Bu yüzden biraz karın ağrısı var. Öyle düşünüyorum. Yani biraz iyiydik. Keyfimiz iyiydi düne kadar da. Ama bugün ufak bir e, keyifsizliğimiz var. Ben hissediyorum çünkü.
Telekleri görüyorsunuz, kanat teleklerini. Ha baba. <laughs> Eşek. Seni eşek. Seni eşek. Seni eşek. <laughs> Babaya mı yapıyorsun lan? Sen babaya mı yapıyorsun? Babayı seviyor mu, sevmiyor mu? Karar ver oğlum. Seviyor mu, sevmiyor mu? Hiç seviyor gibi davranmıyorsun sanki. Bana artık öyle bir bağlanmışlar ki baba. Bu resmen benimle eşleşmiş arkadaşlar bu kuş. Çünkü e, hastalık süresinde biz birbirimize çok yakın kaldık. Yemini, suyunu, ilaçlarını, milaçlarını falan biraz e, birbirimize bağlı kaldık. Bu bağlılık sürecinde de <laughs> sanırım benimle eşleşti. Öyle gözüküyor. Çünkü bakın. Yani bunda biraz tereddütte kaldım arkadaşlar. Dişi mi erkek mi bir çözemedim. Bir şu hastalığı da üzerinden tam atlatamadı. Atlatsa en azından kendini belli edecek. Ona göre e, bir tanesini verir miyiz ya da iki tane erkek mi alırız? Onu e, zaman bize gösterecek. Bunu da biraz kendi haline bırakıyorum ve buradan uzaklaşıyorum. Evet, sıra Kara Şimşek'e gelmiş bulunmakta. Kara Şimşeğimiz eşi belini bükmüş. Büyük ihtimalle bu hafta içinde, bu hafta içinde olmasa da bir hafta zarfında yumurtalar gelecek. Dişi sürekli folla oturuyor. Artık altlarını maltlarını da komple temizledim. Çünkü yavaş yavaş yaza doğru ilerliyoruz. Artık altlarında dışkının da kalmasına gerek yok. Bakalım zaman bize ne gösterecek. Değil mi aslan parçaları? He? Baba sizi, yavrularınızı bekliyor. Şimşek. He oğlum. Ne zaman geliyor yavrular? Kızım var ya kızım. Kızım gerçekten şaheser bir dişidir arkadaşlar. Niye diyecek olursanız. Yani şimdi ben kümesi açıyorum. Onunla Herkül'ün yerini açıyorum. Herkül çıkar hemen yemeğe saldırır. O hiçbir şekilde yumurtayı bırakmaz. Ta ki Herkül karnını doyurur. Ondan sonra Herkül yanına geçer. Ondan sonra o yumurtayı bırakır. Gelir yemeğini yer, karnını doyurur. Böyle de evlatlarına, yavrularına bağlı bir e, posta. Buradan ona da sonsuz teşekkürler. Işık sıpası var ya. Kur yapa yapa kendini mahvetti ya. Oğlum o da erkek. <laughs> O da erkek, o da.
Herkese artistlik yap. Arkadaşlar bakın. Kedi geldi. Hiç ellemiyorum. Bak kafayı görüyor musunuz? Bak geldi. Bak geldi. Bak geldi. Kafayı çıkardı. Bak kuşlar da dışarıda. Ben yokmuşum gibi. Şu an hepimiz burada bekliyoruz.
Kaçak.
Ha orada bak kafayı çıkarmış. Aha.
Var
Ha, beyaz geldi de öbürü gelmedi.
Evet onlar.
Ha.
Şimdi
Kediyi görüyor musun? Nasıl bakıyor kuşlara? Nasıl bakıyor? Bir yesem sizi diyor. Bir yesem. Tabii şu an sahipleri de onu çekiyor. Hamle yaptığı dakika kulağını çekecek. Yukarıda olan kuşlarımız var. Onlar geliyor. Evet orada kumrular hareket etti. Odağını değiştirdiler. <laughs> Nasıl bakıyor? Diyorlar ya kedinin ciğere baktığın gibi bakıyorsun. Harbiden bu doğruymuş ha. Bakın geldi. Nereye gitti? Burada ne yapıyor? Yakaladım.
Var.